Çık kanka bir tur. Bu arada
Kime?
İçimde Iron Man.
Bilal çekti beni.
Oğlum burada kaynıyor burası.
Bilal var mı
Kaynıyor baksana.
Var.
Ne, nereye gittim amına koyayım?
Oğlu geliyor kanka işte.
Deminden şimdiye geldim lan, demin şuradaydım. Spartaküs kardeşim be, sen bitince ne üzülmüştüm
Restore.
Körü salladım oraya.
amına koyayım.
Spartaküs de burada.
Körler.
Gel gel çık çık çık.
Aga bura ne aga? Çık oğlum çık, hepsi kaldırmış amına. Sevdiğimiz arkadaşlarımız da burada. Sağ olsunlar, slow love atıyorlar, ice mice. Bu hassas zengin beyler, küçülme topu falan, setini elli k veriyorum vermiyor.
Tam mı? Abi boğula gelin boğula.
Oğlum veriyoruz dedik ya. Sana demedim mi lan dün yayından sonra gel yaz diye? Yazmadın. Çağrı kardeşim de gelmiş.
Kaya var.
Oradan sinsi sinsi gidiyor. Hoş geldin Çağrı. Beyler alınacak satılacak tablosu olan varsa Çağrı'ya P M atsın.
Jador.
Aha Busquets. Gel lan buraya.
Lan geri gel, Jador var bak.
Gel buraya gel, zaten sana kılım amına koyayım gel. Ya. Shakira'ya neyse bir şey demiyorum.
Vega Belediyesi de geldi.
Aga Morgoth falan. Aha bu bir şey yedi. Vallahi bir şey yedi.
Vega Belediyesi gelmiş ya.
Ya çalamadım amına koyayım. Bunu çalayım. Çaldım. Şunu çalayım. Hop onu da çaldım.
Bak görev
<laughs> Amına koyayım, iyi kase atıyorsun abi Wilshard.
Şu tepe baba iyi ya.
Emre geliyor.
Aleykümselam Anıl. O çara bir G B olur mu?
Jador'u keser.
bir G B olur. Olur. Ama hangi çara?
Küçülmüş.
Var mı lan bir G B'lik bir şey?
Küçülmüş.
Emre niye?
Emeği geçen her arkadaşa teşekkür ediyorum. Aleykümselam Mersin Esports İnternet Kafe. Kanka komple internet kafe olarak mı geldin, istek mi geldin?
Lele falan burada. Davul çeksene biraz.
Ona göre şey bir şey diyeceğim.
Aynen oraya
Ben gireyim de. Burası aslında doluydu. Gelsene direkt köprünün oraya gidelim. O tarla bo- bayağı vardı adam.
İzmir'in neresi kanka? Bornova. Lan geçen kim dedi onu ya? Bizim arkadaş dedi galiba. Adres ver lan dedi, gel kafes dövüşü. Verdim adres, sen de hep aynı adresi veriyorsun diyor. Aman koyayım, farklı adres vereceğiz sanki. Geçen yayın yaptım bu şakayı. Hangi şakayı lan? Bu espriyi ikinci defa yapıyorsun. Amına koyayım, şeye düştük. Aga tekrara düştük aga. Vallahi tekrara düştük. Kuş kafesi mi? Aynen kuş kafesi. Gireceğiz. En çok ötenin kafası kesilir. Bu hayattan kurtulmak isteyen P M Richard. Benim gene sigaramı kim çaldı amına koyayım? Sigaramı kim dızladı lan? Aa burada. Mersin'in ne? Mersin neresi? Mezitli. Oğlum bizim Kız Kalesi'nde yazdığımız vardı lan.
Burada var adam var.
Sonra o şeyler gelince, Keko tayfa çoğalınca sattık.
Şerif de var bak. Şerif de alabilirsiniz direkt. Kör açıyorum oraya girin kanka. Sola mı açayım sola mı? Sola açıyorum.
Kanka sende hiç zengin sesi yok.
Klan başkanı kes direkt.
Nasıl çaldın bu çarı?
Kör açtım kafanıza kanka.
Çaldım kanka. Oğlum boşuna mı dızcı diyorlar Wiltshard'da? Ama burada da adam var.
Buraya.
Okçu ok.
Ya atmayın şu, şu sabı, bu
Hadi.
D'ye
zehirli amına koyayım.
Tek yedim kanka.
olacak ya.
Tamam seni aldım.
O da zaten.
Evet.
Bir dakika, bir şeyleri çekmek için üstümüzden yetmiş beş attık. Şurada bir tane arkadaş bir şeyler yapıyor. Bu da ölmez. Benim partim nerede?
Tamam kanka Subora'ya gidelim. Bir daha uyusunlar, bir daha geliriz.
Niyazi nerede ya? Gelse var ya.
Kanka <laughs> geleceğim dedi adam, ne yapayım, sürekli arayayım mı?
Kanka D B gelecek mi?
Gelecek gelecek.
Çünkü D B gelmezse götümüzü keser bunlar.
Kanka P M verin, ben ararım Niyazi'yi.
Kanka bu müzikte adamların öleceği varsa da...
Mehmet numarayı verin.
Niye lan? Oğlum güzel müzik lan, öyle deme lan. Bak öldü. Kim öldü? Rıfo dayı. Yat yerine. Yat aşağı bir sıfır. Bu arada bu benim listem mi? Bu benim listem değil ki.
Niyazi gelse harbiden baba döner.
Bizim listemiz daha çok.
Güzel P K yaparız ha şu
Aha bu.
Bir de Alican gelse
an.
Değil mi?
üf.
Aynen. Şaba şaba.
O oyunun full var.
Sen nerede yaşıyorsun Karmik? Kanka o çağrı şeyde, Fransa'da. Tablo ithalat, ihracat. Yeri geliyor imalat. Değişik. Buraya da girmiyoruz D B'miz yok diye. Aman koyayım hiçbir yere giremiyoruz. Harbiden farmer kesen olduk yani. Oğlum bu adamdan demin özür dilemiştik. Şimdi bir daha kesiyoruz amına.
Tam kilo alana kadar öldü ama.
Lan bari suyumu alma be. Suyumu köpük yaptım abi. Suyumu bile alıyorsun ya. Oğlum buraya B P M P gitti.
Bugün üç tane kesebiliriz ha bak. Gel üç kişi var ayrı onlar bak.
Tamam yaşıyorlar mı?
Buraya gel.
Kanka body
Bak bak bak.
Yakın olan.
Stepan'a bak. Stepan var bak. Ezik çok ezik.
Bu kadar ezik değil de. Oğlum hani bunlar ayrıydı lan?
Kaç kanka kaç kaç.
Irk döndü amına koyayım.
Doğan hiç durma.
Bunlar diğer slota gidiyor olabilirler belki.
Bence alakası bile yok.
Aynen. Abi.
Vega'da P K ağır kanka.
Gel ağacı vuralım.
Nasıl bir şey lazım kanka sana?
Kanka sekteyim, partiye alsana beni. Helves'te.
O konuşan arkadaş heh buydu. Sesini kıstık.
Adama bak.
Çok bağırıyor.
Yeni öyle farm Hala oraya.
Şuradan bir şey geliyor.
<laughs> Öleceksin öleceksin.
Şuradan bir şey geliyor. Bum.
Eksi attı.
Sigaradan gitti adam ya.
Vallahi eksi attı adam.
Bak yine açmış. Muhtemelen kılıcı otomatik basıyor. Bakıyoruz. Patladık. Kılıcı basmıyormuş bu arada.
Aysa bu oldu ama.
dört K yedi sadece. Aa heal geldi lan adama.
Ver lan bu arada.
Priest'e vurdu var ha.
Kanka Niyazi onda.
Price'ı burada lan.
Tonlay da işte A Z on.
Price'ı burada heal basıyor amına.
Tam çeksene beni yani.
Öyle
Buradan kesiyor.
Öyle artık be kardeşim. Ne D S'ymiş be.
Anıl yat lan aşağı.
Sana bakın da bakalım drop çıkar bak.
A S A S A S A S. Kim geldiyse hoş gelsin.
Ha? Al Niyazi'yi kanka.
Oo.
Efektler çok zayıf. Neden böyle oynuyorsun?
Geldi mi?
P C mi kasıyor?
Oho yılan.
Yok kanka, P C kasmıyor da alışkanlık. Eskiden beri böyle oynuyordum. Zaten hayatımda efekte önem veren bir insan olmadım. Efekte önem versem zaten Knight oynamam. Gider amına koyayım, bir sürü efekti yeni oyunlar var, onlardan oynarım.
Selamun aleyküm.
Bilgisayarın özellikleri de aşağıda yazıyor.
Hadi çek kanka direkt. Çek çek Niyazi. Aldım seni.
Gidelim
Çağrı biriyle akraba çıktı amına koyayım.
Bana bir save atsana kanka.
Aşağıda baslar var bak bir sürü.
Gelmiyorum. Üzerime. Şimdi gel.
A C D'nin yanında kanka.
Geldim geldim.
Neyse. Bir şey demeyeceğim.
Direkt basak da diğer tarafa hemen. Doğru.
Kalkan takmış varıyor.
Kanka sağdan gelen var ya bak. Paraziti.
Aha D B'miz gelmiş. Yat aşağı.
Yani ya, bak ona geliyor.
Gidip açtım kanka ya.
Bilen nerede öldüm?
Loop bitmişti. Ya tutacağım seni, ölme.
Kafan torlu kanka. Torlu kafan kanka, Emre oynasana, atak kırma da verdim. Jagor'u tut. Parazit düştü.
Evet.
Malis kanka.
Kaldır lan arkandayım.
Oğlum gözükmüyorsun ki, ben gördüm.
Oğlum o sekiz yüz def mi bastı lan? O ne amına koyayım?
Kanka bırakmayın ben.
Kuruyor mu oğlum bu? Yürü Seco. Caz yapma.
Bir daha geliyor var.
Oğlum bunlar niye geliyor? Bunlara taktik mi?
Yo ne bileyim sürekli geliyor.
Kanka onların senle değil ya. Ben de şeyi.
Kuyruk acısı mı var?
Elaya titriyor adam kesmezse abi.
Süperli kanka. Malis Kadir. Atak kırma da aldım. Aldım sana tek.
Şu adam ne kaçtı ya? Bu adam life basıyorsa ben de basıyorum arkadaş. Yetişemiyorum adama ya. Şaka gibi.
Ya seninki bozuk.
Bloody
Açtım.
A C'de paraziti kanka.
Ha Fero varmış içeride.
Peki ne yaptın lan, uyudun mu?
Aynen.
Yok oğlum, bu ket bizi bekliyor.
Mersinler yayında buluştu.
Berkay'da kalan abi.
Harbiden oğlum Mersin.